O muhafız nerede? Ne kadar bekleyeceğim daha? Bob, benim aşık olduğum çocuk. Onun yanına gideceğim. Aa, bu benim en iyi kokum değil galiba. Selam Erika. Sen en iyisisin. Ne istiyorsun? Sinema için 2 biletim var. Belki istersin. Ah, biletler için teşekkür ederim. Garip şey. Sonunda seninle sinemaya gidebileceğim. Seninle mi? Git buradan. Hey Bob, sorun ne? Bu senin için. Aa, teşekkür ederim. Tam da bilete ihtiyacım vardı. Bir öpücüğe ne dersin? Bu kabus olmalı. Selam tatlım. Burada neler oluyor? Bizim biletlerimizi aldın. Bu benim sevgili Labubum hakkında bir film. Biletlerinizi alabilir miyim? Teşekkür ederim. İyi seyirler. İçeri gelin. Peki siz nereye gidiyorsunuz? Bir bilete ihtiyacınız var. Ama benim biletim o adamla gitti. Erika. Ne istiyorsun? Bize başka bir bilet aldım. Bu labubulardan nefret ediyorum. Bilet yoksa film de yok. Erika, üzülme. Hadi ama sana bir şey göstereceğim. Ne tür bir labubusun? Kameraya bak. Ne labubusu? Bu gerçekten ben miyim? Biraz sihre ihtiyacımız olacak. Merhaba labubu. Hey millet, hadi gidelim. Burası benim odam. Asansör için teşekkürler labubu. Her zaman beklerim. Bazen beni koleje bırakmasını isterim. Woohoo! Güzel yatak. Hey, ayakkabılarını bile çıkarmadım. Tamam, burada bekle. Bu meyve senin için. Ne? Ben meyve yemem. Telefon zamanı. Beğen, beğen, beğen. Pekala, hadi başlayalım. Onları karıştırmamız gerek. Hey, hiçbir şey duyulmuyor. Harika. Şimdi her şeyi kalıba dökeceğim. Bu senin meyveli yüz masken olacak. Sadece sertleşmesi için biraz beklemen gerek. Ah, zaman ne çabuk geçiyor. Bak, hazır. Erika. Ne istiyorsun? Bu senin jöleli yüz masken. İğrenç. Jöleyi hiç sevmem. Beklemeliyiz. Zamanı nasıl hızlandıracağımı bilemiyorum. Harika. Maskeni çıkarabilirsin. Pekala. İğrenç. Jöle işkencesi. Şimdi ne olacak? Aynaya bak. Buna bayılacaksın. Vay canına. Cildim mükemmel olmuş. Aa, peki ya dişlerin? Eyvah. Otur. Ne?
Yardıma ihtiyacımız var. Labubu. Merhaba. Bu korkunç dişler için bana yardım et. Hiç de korkunç değiller. Bu kötü bir vaka. Ama yardım edebilirim. Artık her şey senin elinde Greg. Oh, hadi başlayalım. Ah, bakamıyorum. Dişçilerden korkarım. Hoşça kal. Yapacak çok işim var. Ah, kımıldama. Burada ne kadar çok yemek sıkışmış. Sanırım bitirdik. Mükemmel. Oh, hala kokuyorsun. Güçlü bir ağız gargarasına ihtiyacımız var. Çalkala. Pekala. Tükürecek kadar bir şey yok. İğrenç. Teşekkür ederim Erika. Biri oyun bozanlık mı yapıyor? Vay canına. Dişlerim parıldıyor. Aa, evet. Vay. Evet. Muhteşem oldu. Acil kuaför seansı. Saçımın nesi var? İşte bu kadar. Rahatla ve kımıldama. Aman tanrım. Bütün bu şeylere de bak. Bu saç değil. Kayıp eşya bürosu. Aa, dikkatli ol.
What the hell is even that?
Artık yeleni tarayabilirim. Aa! Ah, bir doğa parçası. Orada ne var? Başını dik tut. Güven bana. Tüy mü? Burada bir yuva mı var? Yumurtayı buldum.
Really?
Pekala. Burada bir şey sıkışmış. Dur bakalım. Aa, acıtıyor. Neredeyse aldım. Evet. Aa, neydi o? Eski sakız.
Oh.
Aa, onu arıyordum. Ne? Tükür onu. Saç kesimi zamanı. Ne yapıyorsun? Ah, çok daha iyi. Bak. Ama hepsi bu değil. Hangi rengi seçmeliyiz? Sanırım bu pembe tonu sana yakışacak. Endişelenme. Hızlı ve acısız olacak. Ne yapıyorsun? Her bir tutamın üzerinden boyayalım. Güzel. Bir bak.
Mm.
Vay. Bekle. Bir şey eksik. Bir bakayım.
You.
Haklısın. Dudaklara ihtiyacım var. Ne? Hayır. İstemiyorum. Pekala. Peki ya Bob? Bak. Ah, Bob.
Mm.
Aşkım. Yakalandın. Nasıl görünüyor? Harika. Şimdi sadece onları takalım. Kontür ve renk. Hadi gidelim. Neredeyse bitti. Dudak parlatıcısı ekleyelim.
Hiç de korkutucu değildi. Sana bir bak. Muhteşemsin. Katılıyorum. Buna bayıldım. Bu gerçekten ben miyim? Ama bu kadar değil. Değişmen gerek. Şapkayı unut. Sana yeni bir görünüm verilebilir. Hayır, onu denemeyeceğim. Bak, Troom numarası. Ne giyiyorsun? <laughs> Bu çok fena. Kendim hallederim. Hayır, bu hiç doğru değil. Hiç olmadı. Beğenmedim. Beğenmedin mi? Ya, pekala. Woohoo! Bu daha iyi. Ama hala bir sorun var. Bilmiyorum. Muhtemelen hayır. Devam edelim. Pekala. Peki ya bu? Vay, işte bu. Bu mükemmel. Çok beğendim. Vay canına. Ah, bu çok daha iyi. Aman tanrım. Ayakkabılarım. Hayır, hayır, hayır. Bu iyi değil. Bütün görünümü bozuyor. Spor ayakkabılarını çıkar. Bu kokuyor. <laughs> Çok boğucu. Sorun ne? Hadi ama. Birkaç gün daha giyilebilir. Ah, Bob, sen de kimsin? Tehlikeli madde ekibi. Uzak dur. Beni deneme. Benim. Greg, çoraplarını ver. Pekala, pekala. Madem ısrar ediyorsun, onları sana vereceğim. Dikkatli ol. Bu ölümcül bir kimyasal silah. Derhal imha et. Ne oyun bozan ama. Bunları dene. Vay canına. Muhteşem. Bitti. Aynada kendine bir bak. Wow. Bu gerçekten ben miyim? Çok güzel. Hadi akşam yemeğine çıkalım. Her şeyi düşündün. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bir burger. Dur, geri koy. Ellerinle yemek iyi değil. Çatal bıçak bunun için var. İhtiyacın olanı seç. Oyun bozan. Bıçak ve çatal mı? Bu doğru. Pekala. Şimdi yiyebilir miyim? Evet, elbette. Olamaz. Duruşun. Dikleş. Hemen. Sırtını dik tut. Lezzetli. Kalk. Yemeği bitirmedim. Atı al. Neden? Oyuncak at antrenmanı. Bu sana sırtını dik tutmayı öğretecek. Böyle mi? Yapabiliyor muyum? Vay, iyiymiş. Hey millet, en sevdiğiniz hobi nedir? Yorumlarda bize yazın. Ve bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Harikasın.
Fotoğraflar harika. Onları internete koyacağım. Bob ne kadar da yakışıklı. Onu daha önce görmemiştim. Onu Labubu partime davet edeceğim.
Ne? Neden rastgele güzel kızlara mesaj atıyorsun?
Bu sadece bir mesaj. Gönder.
Dayanılmaz. Bu çok komik. Ah, bir mesajım var. Bob beni Labubu partisine davet etti. Aa! <laughs> Ama hiç yeni kıyafet yok.
Ağlama. Seni bir partiye hazırlayacağız. Her şeyden önce Labubu tasdik kulaklara ihtiyacın var. Dünyanın en iyi kulaklarını yapmak için bir saç bandı alacağız. Kulakların detaylarını strafordan keselim. Ve biraz pembe tüylü kumaş keselim. Her bir kulağı saç bandına yapıştıralım. Kulaklarımız hazır. Bak, senin için neyim var. Kendi labubu kulakların. Dene bakalım.
Vay canına. Teşekkür ederim Greg. Ne haber Bücür?
Yine mi o?
Kızdın mı kardeşim? Yoksa üzgün müsün?
Bana dokunma Mason.
Neler oluyor?
Sorun değil. Bu benim abim.
Paran nerede? Para için buradayım kardeşim. Kibarca istemeyi bırakmadan parayı ver. İyi misin? Ah, kumbaranı buldum. Teşekkür ederim. Sorun ne bebeğim?
Sen kime bebek diyorsun?
Ah, acıyor.
Ve bir daha Greg'in parasını almaya cüret etme. Teşekkür ederim Erika. Benim arkamda durdun.
Labubu. Merhaba Erika. Harikasın. Senin için bir şeyim var. Patiler ve makyaj. Çok teşekkür ederim. Harika görünüyorsun. Sana iyi şanslar. Gitmeliyim.
Teşekkür ederim Greg. Ah, parti. Çoktan geç kaldım bile.
Benimle geliyorsun. Labubu partisi.
Yaşasın.
Vay. Peki bu güzellik de kim?
Vay, ne harika bir kız.
Hey, bakma. Merhaba. Vay canına. Harika kıyafet.
Merhaba güzelim.
Aslında ben senin kız arkadaşınım. Ve gidiyoruz.
Bebeğim, sen sadece o burada. Herkese merhaba. Birbirimizi daha iyi tanımak ister misin aşk bubum?
Ne? Bunu nasıl yapabildi? Bu hiç adil değil. Geliyor. Merhaba.
Merhaba. Ne haber? Birbirimizi tanımıyoruz ama bunu düzeltebiliriz. Yaklaşalım mı tatlım?
Sen benim hoşlandığım çocuktun. Ama bana yaptıklarını affetmeyeceğim. Sana bir sürprizim var. Beni değiştir Greg.
Pekala.
Beni hak etmiyorsun Bob. İyi geceler.
Bunu nasıl yapabildi? Resmen terk etti. Beni! Partinin ortasında.
Bu kadar. Gidiyorum. Hoşça kal Labubu. Onun nesi var?
<laughs> Onlara bir bak. Çok komik.
Olamaz. Çoktan geç kaldım.
Affedersiniz. Ne yapıyorlar? Benim labubum seninkinden daha havalı.
Emin misin? Bende bütün bir koleksiyon var.
Bende sadece bir tane daha var. Ama en iyisi. Sizde ne var?
Cidden mi? Bilmiyor musun? Labubu. La ne bu? Labubu. Hadi ama.
Ah, doğru. Benim de favori oyuncağım var. İnsanlar benzediğimizi söylüyor.
<laughs>
Canavar gibi bir şey. Bunu yapabilir mi?
Bahse girerim, senin oyuncağın bunu yapamaz. Aa evet. Şuna bak.
Vay.
Nasıl hissediyorsun?
Vay, havalı.
Ve sen bunu yapamazsın. Çünkü senin oyuncağın değersiz bir ezik. Tıpkı senin gibi.
Ağla bakalım sümsük.
Bu hiç adil değil. <laughs> Bu kadar yeter. Dersimize başlayalım. Budu budu budu. Tek yaptıkları sürekli zorbalık yapmak. Araba için biriktirdiğim para. Hayalleri değiştirme zamanı.
Hey, hey, sıra sende.
Pardon. Vay canına. İşte buradalar. 1, 2, 3. 3 oyuncak. 1, 2, 3. Tam bana yetecek kadar. Yeni ve güzel bir hayatım olacak.
Vay, bu yeni benim.
Muhteşemsin. Büyüleyici.
Kulaklarım mükemmel. Benden daha havalı olmak istiyor.
Kulakların mükemmel.
İhtiyacın olan şey bu.
Ne? Yani bu oyuncağı alacak mısınız? Ne? Hayır, hayır, hayır.
O benim labubumdu.
Son labubu sizin. Hak ettiğin şey bu.
Ne?
Üzgünüm. Hepsi satıldı. Bir labubu istemiştim. Ağlama. Lütfen.
Aa!
Bir teselli ödülüm var. Al. Nasıl bir labubu olunur?
İlginç. Ah, merhaba tatlım. Selam anne.
İşte öğle yemeği.
Teşekkürler. Odamda yiyeceğim.
Madem öyle diyorsun. Asla popüler olamayacak mıyım? Gerçek bir labubum bile yok mu? Stresimi yiyerek mi atacağım? Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ah,
Ah, çık dışarı canavar.
Sana zarar vermeyeceğim. Sakin ol. Ben bir labubuyum ve sana yardım edeceğim.
Sen gerçek bir labubu musun? Tatlım, sorun ne?
Anne!
Ne oldu?
Merhaba.
Evet, çok lezzetli bir Big Mac. Mutfakta yemeni istemiştim. Tamam anne.
Hepsi bir rüyaydı.
Bak.
Cildim mükemmel, tertemiz. Bütün sivilceler hala duruyor.
Neden biliyor musun? Bak, ne yersen olsun.
Aa!
Çok fazla tuz yiyorsun ve sivilceleniyorsun. Ama üzülme. Senin için başka bir şeyim var.
İğrenç. Sebzeleri hiç sevmem.
Salatalık yemek cildini temizler.
Vay canına. Tamam. Beni ikna ettin. Sebzelerin gücünü hissediyorum. Yaşasın. Evet, işe yaradı. Cildim mükemmel.
Teşekkür ederim Labubu. Planın ilk maddesi tamamlandı.
Evet. Sırada ne var?
Bir şeyi kontrol edeyim.
Görünmüyor.
Anladım. Umutsuz vaka.
Gözlüklerim. Ne?
Renk körlüğü testi. Şekilleri söyle.
Bir kelebek, kaplumbağa ve bir geyik.
Evet. Geçtin.
Yaşasın. Bir test daha mı?
3 farkı bul.
İşte birincisi. Yapraklar farklı renklerde. Ve işte ikincisi. Kızın ayakkabısı. Peki üçüncüsü nerede? Hey arkadaşlar, üçüncü farkın ne olduğunu yorumlara yazın. Sessiz yapamayabilirim. Ah, çok teşekkür ederim. Bu doğru.
Harika iş.
Ne? Gözlerim. Artık gözlüğe ihtiyacım yok. Bunu listeden silebiliriz. Bak, orada bir ağaç var. Hey, neler oluyor?
İşitmeni kontrol edelim.
Ha? Bununla ne yapacağım?
Hangi enstrümanı çaldığını tahmin et.
Bu bir gitar.
Evet, tahmin ettin. Oynamaya devam edelim.
Trompet.
Evet, ve şimdi... Hey, iğrenç sinek. Beni rahatsız etme.
Tef. Marakas. Davul.
Şimdi
Piyano. Keman. Flüt.
bütün bu enstrümanları çalabiliyor musunuz? Harika iş. Tam puan aldın.
Gerçekten mi? Vay canına. Kendi kulaklarım.
Kulaklarına kavuştun.
Sırada ne var? Bakalım. Patiler.
Ah.
Ama ne yapmalıyım?
Bunu bir düşüneyim. Bir fikrim var.
Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. İhtiyacımız olan kişi bu.
Benim Barbie'm mi? Peki ona nasıl yardım edecek? Selam Barbie. Selam. Nasıl yardımcı olabilirim? Patilere ihtiyacım var. Patiler mi? Tamam. Bir saniye. Onları senin için bulacağım. Alo. Buralarda bir yerde olmalılardı. Sadece bir saniye.
Sadece bir dakika.
Ah, çizmelerim. Onları arıyordum.
Of, neredeler? Ah, buldum.
Evet, teşekkür ederim. Alabilir miyim?
O kadar hızlı değil. Benim de bir şeye ihtiyacım var.
Bir yüzük mü? Bekle. Babamın oyuncakları. İşte burada. Bu Ken yeterince iyi mi?
Evet, lütfen.
Labubu, lütfen onu canlandır.
Oo, harika.
Ken, bu senin Barbie'n. Merhaba. Uh-oh, yüzüğüm yok.
Ah, bende var. Her şeyi uzun zaman önce hazırladım. Al bakalım.
Barbie, benimle evlenir misin?
Evet.
Aşkım.
Peki ya patiler? Aa, doğru. Onlar senin. Evleniyorum. Ve ben bir labubu oluyorum. Harika. Rahatınıza bakın. Balayına gidiyorsunuz.
Patilerim oldu. Hazırım. Olamaz. Farklı kıyafetlere ihtiyacım var. Bu bir sonraki madde. Bir şey düşüneceğim. Bakalım sende neler varmış. Hayır, hayır, hayır. Bunların hiçbiri uygun değil.
Hey, ne bulmayı umuyorsun?
Kesinlikle bunu değil. Burada bekle.